Çiftlik haritasından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün niye çiftlik haritasındayız? Sezon beş geldi ve bize çiftlik haritasının anahtarı olduğu için o iki tane kasa olan var ya. Oradan yeni gelen item o heykeli çıkartmaya çalışıyoruz. En kolay burada çıkartırız diye düşündüm. Bıçak bu arada muazzam muazzam arkadaşlar. Videomuza hızlı bir şekilde en pohtan yerde doğduk bu arada arkadaşlar. Oradan başladık yani. Şu önümde bir ses var ama. Şöyle bir ağrımızı falan içelim. Bu arada da siz arkadaşlar şu videoya güzel bir like atın be. Hadi canımsınız canlarım. Şu an durdurup güzel bir like atın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Cansınız, iyi ki varsınız. Hızlı bir maç olacak inşallah. Hızlı oynamayı düşünüyorum. Elimde de Usas var. Usas bildiğiniz üzere tip sekiz mermiyi önerdiler. Abi dediler. Oo, sağlam oyuncular var o tarafta. Bir tık sakin oynayalım. Hızlı başlayacağız dedik ama sakin oynamak en iyisi. Çünkü adamda M K mı var? O nasıl bir silah ya? Değişik, tehlikeli. O ileride ne oluyor? Termalli var sanırım. Sanırım termalli var agalar. Ona göre oynamamız lazım. Şöyle pusalım. Aynen termalli olduğuna göre, bir de bu M K olduğuna göre kesin ter, termalli ya. Kafam karıştı bak termallileri görünce. Kankam. Uzaktan sıkamayacağım için burada bekliyorum. İleride oynarsam çok rahat görebilirler. Şu an termalli oldukları için. Arkamdan da bir ses geliyor. Biraz sakin oynasak en güzeli. Gerek yok hızlı oynamaya şu anlık. Arkamdan geliyor. Ayak sesi vermemem lazım. Termalli olabilir çünkü. Birazdan döneceğiz yavaş yavaş. Tamam. Terma, termal. <laughs> Yap baba, hızlı hızlı çek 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 lan gel lan lan ne oluyor? Yürü git. Ah. Oh. Kankaları nerede acaba bunun? <laughs> Lan yatın lan aşağı siz hele bir. O, İnşallah onlar da termallidir. Şu termali bir kasaya atalım biz ya. Hiç gerek yok abicim uzatmaya. Ha, free termal kaptık. <laughs> Ah lan. Ah lan. Ahlatın başındayam. Termali kapmışam. on altı yaşından beri. Tamam da bunların kankaları nerede? O gelen bot. Biraz termali kaptık baba. Ananı avradını. Daha başlar başlamaz termalle başladık maça. Süper oldu. <laughs> Daha var bu arada. Bayağı termalli var maçta.
Ananı avradım. Bunlar botmuş ya lan. Allah cezanızı vermesin. Gerçek sandım. Bir ton mermi de boşalttık. M K'da mermi yok. Biz çantaları falan atıp... Dur şunlar bir gitsin de. Çantalarımı falan atıp gideyim. Yeleği meleği alayım abi o zaman. Bak iki mermiyi düşürüyor bu arada. sekiz mermi bu arada. Gerçekten kıyıcı bir mermiymiş yani. Ayaklara sıktığınızda. Bazı arkadaşlarımız bilmiyor olabilir. Abi neden ayaklara sıkıyorsunuz? Bak gördüğünüz tip sekiz mermi dolduruyorum. O mermiler ayaklara çok sağlam vuruyor. Hasarı düşük olmasına rağmen ama sekiz tane mermi atıyor dediler. İyi, fena değil. Fena değiliz abicim. Güzel bir başlangıç oldu. Bir tane termalimiz kasada, rahatız. Şunları atalım gidelim. Şu kalan malzemeleri de alalım. M K'ya şarjör koymamız lazım. İleri oynayacağız. İleride çatışmalar var. Büyük ihtimal onlar da termal. Normal adamları vuruyor bunun arkadaşları. Buraya niye gelmedi bunlar? Onu çözemedim. Sağlık olsun, gelmesinler. Bana bir termal hediye ettiler abi. Yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde şöyle kankam yatalım. Kimse görmez inşallah bize. Sen gel kanka. Sen de gel. Sen gel. Sen de buraya açalım. Sende ne var? Adam as olmuş direkt zaten. O bomba lazım olur abi. Alalım bunları. Zırhı açalım. Gel kankam bomba. Uf, ne bomba almış lan çocuk. Kaç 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 kaç. Evet agalarım. Uf, güzel başlangıçtı, güzel. Vallahi billahi güzel başlangıç. Hastayım böyle oyunculara ya. Daha vuracağız vuracağız. Piyasa bizim. Daha termali kasaya attım ya. Daha e, kafam rahat abi. Alacağımı aldım ben. Artı yedi yüz bin. Her türlü yedi yüz binimiz var. Güzel lootu da var bu kardeşim. Sen böyle gel. Seni kasaya alalım şey. Kırık kiti gel buraya. Yani termali takacağım ama elimdeki termalden olmak istemiyorum abi ya. Amacımız zaten şey heykel bulmaktı. Termal bulmuşuz. Termalsiz de termal avlayabileceğimizi gösterelim en azından. Termalsiz nasıl termal avlarız? İyi izleyin abicim. Termalsiz termal nasıl avlarız? Pek göstermemem lazım. Şöyle bir fake atalım. Beni gidiyor sansın. He, gel kanka. Gel kankacığım. Gel erkek gel. Gel erkek donu mu giydin gel. Nasıl fake'imi yedi ama? Dayanamıyorum, ben oynayacağım. Yani kanka. Ses ver şimdi bana. Ha, güzel. Duvarın arkasındasın sen. Gel böyle. Gel oradan geleceğim bakacağım bana. Biliyorum. Hop. Aynen kanka. Vurdun şu an. Aynen. Hop. Seni biraz geriye oynatmam lazım. Bu çocuğu şöyle tek bir açıya sıkıştırmam lazım. Böyle biraz tek bir açıdan yakalamam lazım. Burada açıkta koşacağım için şu an sıkıntı. Bunu tek bir açıya sıkıştırırsam bunu yerim ben. Güzel. Bu tarafa doğru gitti bu. Gazdan hasar almış.
Kankam seni ben bir sıkıştırayım şöyle bir yanaşayım ben sana da usasımın tadına sen de bak. Usasımın tadına sen de bak. Dalağa ciğeri bıraktın, termal de bana bırak kanka. Aynen geriye açıl öyle. Aynen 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 aynen. Sen oraya bir sıkış da o köşeye. Ben seni bir yiyeyim de orada. Neredesin kanka? Bu yakındasın hala. Hala sıkıntılı bölgede. Hani benim çok farklı açıdan bakıp onun tek bir noktadan bakmasını sağlamam lazım. Şu an birçok noktadan bakabilir. Bunu biraz daha geriye ittirmem lazım. O şu an tedirgin. O şu an tedirgin. Geriye bir açılması lazım onun. Şu öndeki kaya geçeceğim önce. Önemli olan vaktini bulmamız lazım. O sanki bir tık geri açılmış gibi. Abi bıçağın güzelliği şaka mı? Evet, bakayım şöyle bir. Yakında mı uzakta mı çözemedim ki. Aynen köşede köşede şu. Ha, tamam kankam. Şimdi bunun kafasını biraz daha karıştırmamız lazım buradan. Tek yemezsek inşallah, iki yemeyiz. Çocuk şu an paniklemiş vaziyette abim. Şu an onun kafası karışık. Kazanan biziz ya şu an, hissediyorum bunu. Hissediyorum ama işte şarjörüm çok az. Biraz daha yanına yanaşabilir miyim? Hani o üstüme oynayabilir mi? Şuradan. Buradan da vurabiliriz aslında onu ama. Şöyle bir... At! Yat aşağı. Mermi bitti öldü. Mermi bitti öldü. Gel baba. Babanın kollarına gel termal. Hop. Hareketimin tadına bak. Dokunsana lan. Umarım kimse yoktur. Biri olsa çıkardı zaten şimdi. Şu termali el elinden atalım abi kasamıza. Pusuya gitmeyelim abi. Pusuya gitmeyelim. H dörtler, H dörtler, M K'lar neler yapmışız biz ya Rabbel Alemin. Ananı avradını. Çok güzel, çok güzel, çok güzel abi. Bu, bu kadar basit, anladın mı? Bu kadar basit yani. Bu ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kardeşimsin. Üçüncü termali de koydu çantaya Poker baba. Çantadan da güzel bir H dört yüz on altı çıkar mı be? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kısa yoldan parayı bulduk. Kısa yoldan parayı bulduk abi. H dört çıkmadı olsun. Büyük bir çanta lazım bize. Burada bayağı bir leş var. Bayağı bir leş var. Bilmiyorum siz dikkat ettiniz mi? Yol kenarları leş dolu leş. Umarım oralardan da birkaç termal çıkar ya. Ama bu toplamıştır. Bu çantaya mantaya böyle termal atmış baksana. Kaskla beraber koymuş çantaya. Büyük ihtimal kasası doluydu bunun yani. Bunu parçalayalım mı ya? Bilemedim ki şimdi. Bu daha pahalı gibi sanki. Bunu parçalamayalım mı? Parçalasak mı? Parçalamasak mı? Şu ordu saklasak da mı saklasak, saklamasak mı saklasak. Kafam karıştı. İyiydi, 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 iyiydi. Ben beğendim abicim. Güzel. Çantaya şimdilik bunları bir koyalım da. Birazdan film yaparız bunları abi. Büyük çanta bulmam lazım. Daha bir ton nüt var. Bir ton nüt.
Güzeldi ama ya. Yani fight, kılçıksız fight aldım. Gördün mü? Face to face girdim. Yani adam da beni biliyordu. Adamın üstüne kim oynadı? Ben oynadım yine sonuçta. Gelip yazmayın ya pusarak vurmuşsun falan. Termal olduğu için kardeşim yeri geldi mi pusacaksın. Ama oynaman gerektiği yerde de oynayacaksın. Adamı telaşlandıracaksın baba. Adamı telaşlandıramazsan sonra abi ben öldüm termalliye. Hep termalliye ölüyorum. Hep şunu ölüyorum. Kafamda termalle dursam şurada ölsem gitti termal bir tane. Niye? Gerek var mı? Yok. Baksana abi buralarda falan termalleri hep yemiş bu çocuk ha. Kalan termaller de bana kaldı işte. Güzel. Şunun canı daha çok. Bunu alalım. Easy. İyi. Neyse gelin hadi size geçmişten olan bir anımı anlatayım arkadaşlar. Uzun eşek anısı yine liseden. Yine liseden bir uzun eşek anısı geldi. Hadi yine iyisiniz. Bu sefer arkadaşlar kendimi gömdüm yani. Yerin dibine girdim. Biraz karizmayı çizdirdiğimiz bir anı olacak. Liseye gidiyoruz. O zamanlar çift dikişim ben. Çift dikişinde çoğunuz biliyordur belki. Çift dikişim. Lise birim. Neyse uzun eşek oynuyoruz ya biz. Bir namımız da var. Sağlam da oynuyoruz böyle. Makarasındayız. Başka sınıftan geldiler, dediler ki benim arkadaşlar yine mahalleden arkadaşlar. Aynı lisede başka sınıftılar. Dediler öğlen arasında gel uzun eşek oynayak. Dörderli. Dörderli böyle upuzun. Öğlen arasında da böyle bütün kızlar mızlar da izliyor böyle tıka basa dolu oluyor, tamam mı? Dedim tamam okey abi sıkıntı yok yani bizi biliyorsunuz kaçma. Her neyse biz dört kişi toplandık gittik sınıfa baba. Onlar da orada. Yazı tura attık. İlk kim yatacak hesabı. İlk onları yatırdık. Bak daha ilk el. Daha ilk el ha. İlk onları yatırdık mı baba? Ben her zaman en son atlarım. Bir de hani tek mi çift mi de ben yapıyorum biliyor musun? Upuzun eşek. Anladın mı? Bizim çocuklara taktik verdim abi. Bir kişi en öndekinin arkasındakine böyle biraz daha zayıf birini koydular biliyor musun? Onu çökertebilirdik. Dedim baba biriniz tam böyle önündekinin kıçına atlayın. En öndekinin kıçına atlayın. Diğer ikinci numaranın şeyine yatın böyle dedim, tamam mı? Hani bir numaraya uzan dedim. Neyse o atladı. Tam dediğim gibi atladı. İkinci dedim ki sen de onu atla dedim. Sen de onun üstüne böyle hani üstüne atlama da böyle arkasına atla ama onun üstüne yat dedim. O da onun üstüne yattı baba. Buna üçüncüye de dedim ki sen de dedim tam o ikinci bizim atlayan takım arkadaşın isim vermeyeceğim. Takım arkadaşının üstüne atla ki dedim oğlum bu ne ya neler neler var büyük çanta yok. Tam dedim onun üstüne atla eğil dedim tamam böyle üç sıra oldu ama eşek böyle kocaman oldu ha. Dedim baba açılın şimdi. Herkes bana diyor ki lan nasıl atlayacaksın? Baba o zamanlar da sporcu adamım böyle biliyor musun? Atletiyim çeviyim. Dedim açılın baba. Kızlar mızlar da beni kesiyor böyle bir gaza gelmişim ki. Eşek böyle hani zıplasam çökecek yani hissettiriyor. Çocuğun eli ayağı titriyor abi. Baba koştum koştum koştum. Bir sıçradım böyle Ronaldo alt etmiş. Hani Ronaldo zıplıyor böyle iki metre kafaya. Benim yanımda Ronaldo alt etmiş. Neyse atladım çat. Ben bindim.
Bir ses çıktı böyle, duydum. Sonra bir baktım eşek çöktü. Baktım herkes gülüyor. Ben zannediyorum ki eşek çöktü diye gülüyorlar. O kızın en, okulun en güzel kızı geldi bana ne dedi biliyor musun? Uğur dedi, pantolonun yırtıldı. Ananı avradını. Arkaya bir elimi attım abi. Boxer vardı tabii de. Arkaya elimi bir attım. Ananı dedim. Dedim baba ceket getirin eskiden. Ceket meket giyiliyordu. Şimdiki gibi değil. Ceketi bir sırasım. Bütün gün öyle gezdim okulun içinde. Ulan karizmayı çizdirmiştik o gün be. <laughs> Ulan ben zannediyorum ki gülüyorlar ya. Eşeği çöktürdüm diye gülüyorlar ya. <laughs> Neyse lootumuz da bitti bu arada. Bir çıtırdan koşar gideriz şimdi. Son bir iki lokma daha bakalım da. Hala alacak şey var. Çok çantam büyük olmadığı için alamıyorum aga. Ben şurada bir beş dakika daha loot yaparım. Dakikamız var ya. Oo, tam on dakika var lan. Daha bir ton loot yaparım ben burada. Üf. Abi şurada var ya. Bak iki üç milyonluk loot bırakacağız geride. Net bu arada iki üç milyonluk loot bırakacağız. Ben yine alabildiğimi alacağım. Güzel loot yapmışımdır. Hikayede anlattım ki hani sıkılmayın diye canlar. İnşallah böyle hikayelerimiz devam edecek yani. Mümkün oldukça anlatmaya çalışacağım. Güzel bir hikayeydi. Bunu unutamadığım anlarımdan, yani sıçış hikayesi diyebiliriz buna. Gerçekten sıçış hikayesi oldu bu benim için. Hani tabii karizmamız çizildi de o kadar çizilmedi ya. Bu anımı hatırlayanlar şey olarak Uğur dört kişiyi birden çökertti. Hani oraya kadar nasıl atladı olarak hatırlamıyor biliyor musunuz? Hala pantolonun nasıl yırtıldı lan diyorlar. <laughs> Lan ya. Ulan be. Güzel günlerdi arkadaşlar. Lisede dostlukları, arkadaşlıkları falan çok başkaydı. Biz yaşlandık. Liseyi okuyun, okulunuzu okuyun. Hani illa okuyup ne olacağım demeyin. Güzel arkadaşlıklarınız, dostluklarınız olur. O yüzden. Gidin yine okuldan sonra da çalışabilirsiniz. Hem okuyup hem çalışanlara gerçekten hayran kalıyorum. Ben çalıştım mı? Ben çalışmadım. Hem okuyup hem çalışmadım. Ailenin en küçüğü olduğu için çok şey yapmadılar. Bunda da bir şeyler var. Oğlum full termalmiş ya. Yemin ediyorum şurada var ya full termalmiş ha. Baksana abi. Neler kaçırmışız ya. Bunda termal var mı diye bazen bug'a giriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Termal var mı diye baktım. Sezonun ilk maçından böyle bir şey agam çok güzel ya. İkinci ya da üçüncü maçım yanlış hatırlamıyorsam. Yani güzel başladık. Sezonun numara başladı ki bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Biraz geç olabilir. Çünkü taslakta videolarım var. Onları Sırasıyla yüklemiştim. Pazartesi Nord videosu gelir. Büyük ihtimal. İşte Salı bir başka video gelir. Nord videosu vardı pa- pazartesi de. Nord rehber videosu bu arada arkadaşlar. Pazartesi günü paylaştığım video olacak. Yani bu videodan önce paylaşmışımdır. Umarım işinize yarar. Sohbet ederken lootumuzu da yapmış bulunmaktayız. Şu mermileri falan alalım. beş dakika dört dakika kala da çıkarız. İğnemiz var. Enerjileri bilerek tutuyorum, atmıyorum ki. Çünkü daha fazla loot yapabileyim. Daha fazla çıkabiliriz. Şunları alalım oğlum. Mümkün oldukça pahalılara da bakacağım ki çok acele etmeden böyle. Çantamız büyük değil, küçük. İşte o sıkıntı ya. Şu M K yüz bin abi, o kalsın. Aslında M K'yı parçalayıp da koyabiliriz de yelek, yeleklere koyup daha fazla yer açardık da. Neyse şimdilik kalsın ya. Senin için neyi atalım? Sen git hele kanka. Seni bir basalım. Gel kankam sen de. Tahminleri alayım bu arada. Videoyu durdurup bir tahmin alayım. Bir de like atın arkadaşlar. Kaç K ile çıkacağız? Tahmin alayım. Bir de sizce kaç K'lık loot bıraktık burada? Tahminen yani. Ortalama kaç K'lık bırakmışızdır? Hemen hemen bütün lootlara da bakacağız. Hiçbir tane bile bırakmayacağım. O M altmış bir iyiymiş. Daha fazla da çıkabilirdik. Bazı şeyleri almıyorum. Kasklar masklar. Mesela şu kaskları alsam daha fazla çıkarız da sebebi çok düşük canı. Bir de boş yere tamire para vereceğiz. E kullanmayız da onu. Anladın mı? O yüzden almıyorum onları. Gerek yok abicim. Önemli olan işimize yarayacak şeyleri almak böyle. İşte dürbünlü şeydi falan. Hani satsan satılmıyor o kasklar. Sadece çıkarken loot değerin fazla oluyor. Depo değerin fazla oluyor. O kadar. Ona da gerek yok abi. Şu an benim yerim, benim yanımda olmak isteyen kaç kişi var biliyor musunuz? Yanımda diyorum ha. Şu kalan loot'u almak isteyen binlerce kardeşim çıkar mı lan? Onlar da bir like atsın be. Onlar için loot yapamıyorum şu an. İnşallah sizler de böyle bir loot yapabilirsiniz. Yani dikkatli oynarsanız her türlü yaparsınız aslında da. Çok kafam karışıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum bazen ya. Her yerde loot var ya. Şaka gibi ha. Gezdiğim yol boyunca bıçak çok güzel değil mi?
Abi baksana neler yapmışlar burada. Çocuklar sağlam fightlamış burada. İki termalli fight. Termal takım fightlamış. Güzel. Çıkışımız yakın. Kaç? Dört buçuk dakikamız var. Yetişiriz baba. Yetişiriz. Şuradaki lootta ne var? Bakayım. Nanik. Çöp abi çöp. Devam. Enerji içeceğiz. Biraz bekleyelim abi. Enerjiyi boşa harcamayacağız. Staminamız bittiğinde iğnemiz var falan. Gayet basit. Kontrollü bir şekilde gelelim. Haritada adam olabilir. Scav olabilir. Şu an üstümüzdeki loot güzel. Yani kafadan iki buçuk milyon şeyde var zaten. Bu da çöp. iki buçuk milyon kasamızda var abicim. bir milyon falan da çantalarda olsa gerek yok. Niye verelim ki boş yere? O yüzden dikkatli oynayacağız baba. Burada bir ses var. Bottur. Burada genelde bot duruyor. Kar doksan. Ah lan kar doksan sekiz dedik. Muhsin Nagat'ta bot duruyor. İyi de iyi. Fena değildi loot abicim. Güzel. Beğendim ben. Siz de beğendiniz mi? Stam enerjiyi dikkatli kullanmamız lazım. Evet agalarım, kazasız belasız çıkış noktasına da varmış bulunmaktayız. Etrafta hala bir pusucu olabilir. Şuraya bir bakalım. Şurada staminamızı dolduralım da öyle gidelim abi çıkışa. Şimdi uzaktan gelir biri ateş mateş eder. Hareket edemeyiz. Gerek yok. Gerek yok abi. Ee, tahminlerinizi yapmışsınızdır umarım yorumlarda. üç milyon üç yüz on bin sekiz yüz otuz sekiz K. Ananı avradını. Çoğu kişinin depo değerinden yüksek. Nispet yapmıyorum bu arada ama inşallah sizler de güzel böyle güzel lootlarla çıkarsınız da deponuz artar da artar. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Taktiksel anlatımlı. Ah lan, şuraya üç tane termal. Önümüzdeki günlerde bir termal etkinliği yaparım ben aga. Aga güzel bir termal etkinliğimiz olacak ama. Değişik, değişik bir şey deneyeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Cansınız, iyi ki varsınız arkadaşlar.